Nexplanonları konuşacağız. Bunlar deri altı implant. Deri altı implant 40 yaşın altında uygulanabilen hormonlu bir doğum kontrol yöntemi. Etkinliği %99'a yakın ve işlem 4 dakika arası, 4 dakika sürüyor. Ve bu işlemden sonra hasta korunmuş oluyor. 3 yıla kadar koruma etkinliği var. Çıkarmak istediğinde hasta çıkartılabiliyor. Lokal anesteziyle uygulanıyor. Steril ortamda 4 dakikada uygulanabiliyor. Bu deri altı implant biliyorsunuz 3 yıla kadar koruma sağladığı için etkili. Fakat bazen hastalarda adetleri bozabiliyor. Ve kullanılmayan kolun iç tarafında yaklaşık bir medial kısımdan 10 santim içeriden anesteziyle ağrı oluşturmadan lokal anesteziyle etkili bir şekilde koruma yöntemi olarak tercih edilebilir.